Var karşımızda bizi bekliyor. Mehmet, günaydın.
Günaydın.
Özellikle kur tarafını sormak isterim. Geçtiğimiz dönemde de iki doksan yedilere doğru yaklaştığımız zaman bir parça alım tarafında harekete geçildiğini görmüştük. Bugün de Asya seansı sırasında yavaş yavaş iki doksan yedilere gelince oradan bir parça alımla karşılaştık. Ne dersin, nasıl görüyorsunuz? Daha aşağısı var mı mevcut seviyelerden?
Pazar günkü mitingin ardından olumlu haberlerin, e, olumlu açıklamaların yapılması ve birlik duygusunun devam ediyor olması zaten dünden itibaren hem T L'nin e, değer kazanması hem de endeks tarafında artışlara sebep olmuştu. Bugün yine e, Rusya'da e, Sayın Cumhurbaşkanı ve Putin'in görüşmesi olacak. E, bu da tabii önemli, olumlu bir açıklama. Artık suların e, iyice e, de, sığlaştığı ve e, yani hani olumlu haberlerin olabileceği bir döneme giriyoruz. Tabii burada e, iki doksan yedi altmış önceki dönemlerde e, yukarı yönlü hareketlerde paritenin denediği ancak geçemediği, geçmekte zorlandığı bir bölgeydi. Şimdi destek olarak çalışıyor. E, iki doksan yedi altmıştan yeniden yukarı yönlü e, hareket ettiğini görüyoruz. Tabii üç lira yine psikolojik olarak direnç şeklinde çalışacaktır. üç ve üç lira ve iki doksan yedi altmış arasında e, dalgalanacağını bekliyoruz.
Mehmet, bir de çok kısaca özellikle altın tarafındaki hareketi sorayım. Cuma günkü rakamların ardından otuz dolar kadar aşağı geldi spot altının ons fiyatı. bin üç yüz otuz dolarlarda şu anda duruyoruz. Daha aşağısı var mı yok mu diye de sorum, yorumunu alayım.
Tabii bin üç yüz ellilerin üzerinde zaten tutulmakta zorlanıyordu. Bizim beklentimiz bin üç yüz altmış yedinin üstüne çıkmasıyla beraber alımların tetiklenmesiydi. Ancak bunda da e, tarım dışı istihdam verisinin çok iyi gelmesiyle bir anda bin üç yüz ellinin altına indi. E, bin üç yüz elli ve bin üç yüz sekiz dar bantında hareket etmesini bekliyoruz. Ancak aşağı trendin başlaması için e, önümüzde bin üç yüz on beş ve önemli olan destekte bin üç yüz sekiz seviyesi var. E, bu noktaların yeniden test edilmesini bekleyebiliriz.
Mehmet Arın, çok teşekkür ediyoruz sana da değerlendirmelerin ve yorumların için. Böylelikle Yatırım Kulübü'nün sonuna